Değerli arkadaşlar, günaydın, merhaba. Sizlerin karşısında olmak gerçekten çok sevindirici, mutlu edici, gurur verici bir şey. Çok teşekkür ediyorum bugün burada bizlerle beraber olduğunuz için. Benim 41. günüm. O yüzden bugün biraz heyecanlıyım. Çok mutluyum, çok gururluyum ve hakikaten sizlerle bugün paylaşacağım şeyler de beni ayrıca heyecanlandırıyor. Sizler benden çok daha eskisiniz. Bu sektörü çok iyi biliyorsunuz. Aynı nasıl Turkcell 20 yıldır Türkiye'ye, Türkiye'liye en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyorsa sizler de bunu en iyi şekilde yaptınız ve bizlere de büyük destek oldunuz. Bugün de sizlerle paylaşacağımız konular eminim sizleri de heyecanlandıracak ve bizlerin yine yanında olacaksınız. Öncelikle 20 yıl Turkcell Türkiye'nin hizmetinde oldu ve bundan sonra da olmaya devam edecek. Gerçekten bu hizmeti verirken hep Türkiye'nin en iyiye layık olduğunu düşünerek vermeye çalıştık ve bütün Turkcell'ler olarak da amacımız Türkiye'yi hep ileriye götürmekti. Bugünkü konuşmama başlamadan önce birkaç kişiye çok teşekkür etmek istiyorum. Bu 20 yılda buna hakikaten bu amaca hizmet eden çok önemli işler yapmış insanlar var. Öncelikle Cüneyt Türktan'dan başlamak istiyorum. Turkcell'in ilk genel müdürü. Hakikaten yaptığı şeyle Turkcell'in altyapısını oluşturdu. Turkcell'in bugünkü önemli temellerinden bir tanesini attı. Muzaffer Akpınar var. Müthiş bir marka yarattı. Turkcell'i Türkiye'lilerin kalbine yerleştirdi. Süreyya Bey var. Turkcell'i teknolojiyle buluşturdu ve teknoloji Turkcell'dir dedi. Bugün de Turkcell'e yeni bir soluk, yeni bir 10 yılın vizyonunu çizmek istiyoruz. Ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Turkcell gelecek 10 yıl içerisinde bölgesel varlıkları olan, küresel ürünleri olan entegre bir iletişim ve teknoloji hizmet şirketi olarak Türkiye'nin layık olduğu hizmetleri sağlamaya devam edecek ve Türkiye'de başardığı, Türkiye'de yarattığı değeri de bölgeye, hatta spesifik ürünleriyle bütün dünyaya taşımak, Türkiye'nin elçisi olmak üzere bir görev almaya talip olacak. Bu gerçekten önemli ve heyecan verici bir şey. Bütün ekip olarak biz bu heyecanla daha fazla çalışmaya, daha çok sorumluluk almaya talip olmanın getirdiği heyecanla yaşıyoruz. Bilmiyorum vakit bulabilip bizim birinci çeyrek sonuçlarımızı dinleyebildiniz mi? Ama bu çeyrek sonuçlarımız bizi gerçekten hem umutlandırdı hem de kendimize olan güvenimizi, müşterilerimize, ülkemize ve yatırımcılarımıza verebileceğimiz değerleri daha da net bir şekilde ifade etmemizi sağladı.
Güzel bir çeyrek bitirdik. Önümüzdeki yıla da olumlu ve gerçekten kendimize güven içerisinde bakıyoruz. Bu açıklamalarımızda önemli bir parça daha vardı. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten biraz önce bahsettiğim vizyona, o bölgesel varlıkları olan, küresel ürünleriyle entegre hizmetler sağlayan şirket tablosunu bence tamamlayan önemli bir parça bu. Bundan sonra Turkcell olarak biz operasyonlarımıza Turkcell Türkiye ve Turkcell Uluslararası perspektifiyle bakacağız. Sonuçlarımızı, çıkardığımız değerleri anlatırken de hep bu tabloyu sizlerle paylaşıyor olacağız. Diğer iştiraklerimizi de biliyorsunuz, dünyanın değişik yerlerinde de gelişmek üzere biz farklı alanlarda, farklı içeriklerle de olmaya devam edeceğiz. Ama Turkcell Türkiye ve Turkcell Uluslararası bugün belki işimizin %8'i uluslararasından gelmekle beraber önümüzdeki 5-7 yıllık perspektif içerisinde bu oranın gittikçe büyüdüğünü göreceğiz ve bu ona odaklanacağız. Bir diğer önemli konu da yine belki fark ettiniz. Bugüne kadar farklı gruplar, farklı şirketler altında gösterdiğimiz bazı faaliyetlerimizi de bir araya getiriyoruz. Çünkü artık biz şuna inanıyoruz ki müşterilerimiz bizden entegre, mobil, sabit içerik hizmetlerini tek bir kalemde bekliyorlar. O yüzden de işimize baktığımızda ana segmentlerimiz olarak bireysel, bireysel derken hem mobil hem sabit, kurumsal, kurumsal derken hem mobil hem sabit ve toptan olarak bakacağız. İşlerimizi de analiz ettiğimizde ses, data, televizyon, çözümler. Çözümler biraz geniş bir kavram. Orada hem çözümlerimizi hem segmentlere yönelik, sektörlere yönelik çözümlerimizi hem de internetin cihazlarını düşünmenizi istiyorum. Bugünkü konumuzla da çok önemli internetin cihazları. 2010 yılının Kasım ayıydı. İlk Turkcell T10 ürününü pazara getirdiğimiz zaman. Gerçekten biliyorsunuz internet dünyada eşitleyicilerin en büyüğü. Zenginle fakir arasında, gelişmişle az gelişmiş arasındaki köprüleri kuran, onları aynı seviyeye getirmeye çalışan müthiş bir teknoloji. Biz de Turkcell olarak Türkiye'de bu eşitleyici rolü üstlenmeye talibiz. Herkesin akıllı cihazlara, herkesin internete, herkesin mobil geniş banta ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Bunu sağlamak için de elimizden geldiğince pazarda gördüğümüz boşlukları dolduracak şekilde müşterilerimizin istediği ürünleri pazara getirmeye çalışıyoruz.
Kat üstüne kat çıkarak bugüne kadar devam ettik. T10, T20, T11, dünyada ilkleri, Türkiye'de ilkleri ve enleri yaparak devam ettik. Bu ürünlerin hepsi bir telefon üretmek amacıyla yola çıkılmış ürünler değil. Müşterilerimizin istediği, ihtiyacını bize ifade ettikleri ürünlerin pazarda olmayanlarını ve onların satın alabilecekleri fiyatlarda bizim pazara getirme amacımızı ve arzumuzu ifade ediyor. T40, T50 gerçekten hani Turkcell, sizin orada Turkcell yok mu dedirten ve herkesi internette tanıştırmayı amaçlayan ürünlerdi. T50 500 bin adet satış yaptı. Geçen senenin 3. çeyreğinde Türkiye'nin en çok satan akıllı telefonu oldu. Gerçekten bu ne kadar iyi müşterilerimizi dinlediğimizi, neleri istediklerini, ne fiyatı ödeyebileceklerini bize iyi ifade edebildiklerini gösteren bir şey. 2010 senesinden bu yana tam 2 milyon adet T serisi ürün sattık. 2 milyon adet ürün bize aslında mobil internetin Türkiye'deki penetrasyonu konusunda da müthiş bir değer yarattı. Tam 12 ay önceydi. Müşteri portföyümüzün sadece %32'si akıllı telefonlar kullanırken bugün %42'si akıllı telefonlar kullanmaya başladı. Bunu söylerken şunun da altını çizeyim. Belki %42 rakamsal olarak baktığınızda en yüksek rakam olmayabilir. Ama 20 yıllık bir portföyden bahsediyoruz. Takdir edersiniz ki bugün bir yeni operatör başlasa %90'la başlayacaktır. Hiç kimse gidip feature phone'la başlamayacaktır. Müthiş bir gelişim. Bu senenin sonuna kadar T60'ın da pozitif etkisiyle bu rakamın ben %50'ye geleceğine inanıyorum. Bütün hedeflerimiz de bu yönde. T serisi olmadan önce eğer data kullanımına baksak şunu göreceğiz. 13 kat daha artmış durumda. T serisinin gelişiyle beraber müşterilerimizin data kullanımı 13 kat artmış durumda. Bir 10 sene ileriye projeksiyon yaptığımızda biz bu data kullanımının belki bir 13 kat daha artacağını bugünden görebiliyoruz. Biraz da belki işin rakamlarına bakalım. Eğer T serisi olmasaydı ve gerçekten aynı hizmetleri verebilecek, aynı hizmetlerin, aynı uygulamaların kullanılabileceği alternatif ürünlerle, yerli olmayan tamamen ithal ürünlerle bu iş yapılsaydı, Türkiye 1 milyar TL daha fazla para harcayacak, cari açığımıza bir bu kadar daha yük gelecekti. T serisi gerçekten Turkcell'in Türk insanının ihtiyaçlarını dinlediği, Türk yazılım geliştiricilerini ve mühendislerini kullandığı ve mümkün olduğunca Yazılımından donanımına, gelişimine, dizaynına kadar Türk katkısının yaratılmaya çalışıldığı bir ürün. Bu heyecanımız devam edecek. Hem kendimiz hem de bu heyecanı paylaşan bütün oyuncularla da işbirliği içinde olmaya devam edeceğiz. Bugün heyecanlıyız. Bugün heyecanlıyız çünkü gerçekten T serisinin kat üstüne kat çıkma alışkanlığımızın bir diğer noktasına geldik. Sizlerle bugün T60 ürünümüzü ve bunun getireceği yenilikleri paylaşmaktan dolayı fevkalade hem keyifliyim hem heyecanlıyım. Türkiye, Türkiye'li en iyisine layık ve Türkiye'nin bir arada hep birlikte dünya ile eşdeğer seviyeye gelmesi için bizim bu ürünleri, bu yenilikleri Türkiye'ye tanıştırmamız, getirmemiz lazım. İsterseniz hep beraber yavaş yavaş T60'la tanışmaya başlayalım. T60, Turkcell'in gelmiş geçmiş en akıllı telefonu. Müşterilerimize sorduk, onları dinledik, onlar bize tarif ettiler. Şöyle olsun, şu büyüklükte ekranı olsun, kamerasında şu özellikler olsun, hep paramızın yetmediği şu özellik de keşke bu telefonda olsun dedikleri her şeyi bu cihazın içine, şu cihazın içine yerleştirmeye çalıştık. Ve gerçekten bence Türkiye'nin gurur duyacağı ve Türk insanının da kullanmaktan zevk alacağı, haz alacağı bir ürün çıktı ortaya. Çok kısa bu ürünü geliştiren ekibimizi bir ayağa kalkmış görebilir miyiz? Herkesin onlarla tanışmasını istiyorum. Arkada müthiş bir ekibimiz var. Aylardır çalışıyorlar ve bir alkış alabilirsek onlar için. Çok çok teşekkür ediyorum. Daha nice böyle ürünler yapacaksınız. Anıl, ürünün babası da burada. Sizleri de kutluyorum. Birazdan sizi de sahnede görmek istiyorum bu gelen sorulara cevap verirken. İsterseniz T60'a bir bakalım. T60 ürünü hakikaten gerek görsel içeriği açısından gerekse özellikleri açısından çok doğru fiyat noktasında olan ve müşterilerimizin bizden istediklerini karşılayan bir ürün. Son derece gelişmiş bir kamerası var. Dünyanın en iyi ürünlerindeki hangi kamera varsa bu üründe de bu kamera var. 8 çekirdekli işlemci ve sensörler var. Birazdan anlatacağım sensörleri. Çünkü sensörler önümüzdeki dönemde 100 milyon kullanıcı ve cihazdan 1 milyar kullanıcı ve cihaza gittiğimiz yolda çok önemli olacak. Ses ve hareketle kontrol özellikleri var. Son derece premium ürünlerde dünyada olan.
Özel aksesuarlarla da hakikaten müşterinin deneyimini tamamlamayı hedeflediğimiz bir ürün. Tekrar bazı detaylarına bakalım. 5 inçlik bir ekranımız var. 1280-720 pikselde. Arkada 13 megapiksel bir kamera var. Ön tarafında 5 megapiksel bir kameramız var. Daha güzel selfie'ler çekebilmek için 1080p video kayıt yapabiliyoruz. Qualcomm 8939 işlemci, 1.5 GHz ve 8 çekirdekli bir işlemci var. Hakikaten ürünün özelliklerini çok güzel destekleyebiliyor ve özellikle seçtiğimiz bir işlemci bu. Getirdiğimiz özellikler sebebiyle Android'in son versiyonu olan Lollipop'u kullanıyor ve 16 gigabit hafızası var. SD kartla da buna ilave 32 gigabit daha ekleyebiliyorsunuz. Çok kuvvetli bir pili var. Eğer bir 10 dakika şarj ederseniz 1 saat full kullanımlık video da dahil, her türlü advanced kullanım özellikleri dahil bir şekilde cihazımızı şarj edebiliyoruz. Hızlı şarj özelliğiyle de gözleri dolduracak. Sadece 129 gramlık bir ürün. Görüyorsunuz son derece ince. Kamerası, biraz önce de bahsettim. Sony'nin IMX 214 özellikli kamerası. T60'a özel resim çektiğiniz zaman efektleri kullanabileceğiniz, selfie çekerken suratınızdaki gülümsemeden çekmesi gerektiğini anlayan, hareketli çekim özelliği olan, sesli komut ve el hareketleriyle çekim yapabildiğiniz ve düşük ışıkta çekim yapabilen, hakikaten dünyada bundan daha iyi bir kamera olmaz diyeceğimiz bir kamera. Bunlar geliştirme ekibimizdeki Seda ve Ece arkadaşımızın çektikleri resimler. Bu tahmin edersiniz display dünyanın en kaliteli görselini veremiyor ama hakikaten renklerin cıvıl cıvıl olduğu ve gerek manzara çekimlerinde gerek çok renkli ve gerçek doğal hayatın olduğu çekimlerde ne kadar net ve güzel fotoğraf çekimi yapabildiğini görebiliyorsunuz. Burada da güzel bir hareketli çekim örneği var. Burası Budapeşte, Red Bull'un Air Show'u. Orada gördüğünüz şeyde bir uçağın uçuşu. Hakikaten kameramızla gurur duyuyoruz. Türk insanına bol bol resim çektirmek ve bunları bizim akıllı depomuzda saklamalarını sağlamak istiyoruz. Seda, Ece çok teşekkürler. Harika resimler çekmişsiniz. Biraz önce sensörler demiştim. Çok önemli bir özellik. Biliyorsunuz internet nesneleri hayatımıza girmeye başladı.
Bu cihaz T60 dünyadaki ilk 3 adet sensörün, yani sıcaklık ölçer, basınç ölçer ve nem ölçerin bir arada olduğu Türkiye'deki ve dünyadaki ilk ürün. Hakikaten bu ürünümüzde bu özellikleri kullanarak hem adım sayar ve jiroskop da var tabii ki, bunlar da önemli şeyler ama nem ölçerin, basınç ölçerin ve sıcaklık ölçerin bir arada olması bence çok önemli. Sadece bu ürün açısından önemli değil. Bizim aşağı yukarı 35.000 kişiye ulaşan bir yazılım geliştirme grubumuz var. Türkiye içerisinde desteklediğimiz, hatta dünyanın farklı yerinde de yaşayan bazıları ve bütün API'larımızı da yerli yazılım geliştirmecilerin kullanımına vereceğiz önümüzdeki haftadan itibaren. Bu şu demek, bu yazılım geliştiren arkadaşlarımız, geleceği yazan insanlar buradaki sensörlere ulaşıp o sensörleri kendi geliştirdikleri yazılımlara entegre edebilecekler ve geleceğin internet nesnelerini oluşturmaya başlayacaklar. Hakikaten çok heyecanlandıran bir şey. Türkiye'deki yazılım geliştirme dünyası açısından da önemli bir yenilik olacak diye düşünüyorum. Bu ürünün en Türk katma değerinin olduğu yerlerden bir tanesi üstündeki yazılım ve üstündeki özellikler. Turkcell'in arayüzü gerçekten bana göre son derece yenilikçi bir anlayışla geliştirilmiş ve müşterilerin çok spesifik ihtiyaçlarına göre zaman zaman yaşlı müşterilerimiz düşünülerek, zaman zaman çocuklar düşünülerek, zaman zaman çiftçiler düşünülerek, zaman zaman kamu görevlileri düşünülerek geliştirilmiş bir yapısı var. Öncelikle bu kart sistemiyle biraz önce gördüğünüz farklı bilgilere çok efektif bir şekilde ulaşmayı sağlayabiliyoruz. Daha önemlisi kolay arayüz dediğimiz ve kolay ekran tasarımını kullanıma açmak istiyoruz. Bu belki de bir anneannenin, babaannenin, dedenin kullanacağı telefon. Son derece basit. Mesajların ne olduğu çok belli, uygulamaların ne olduğu çok belli. Gerektiği zaman büyük ikon ve karakterlerle onların kolay görmesini sağlamaya çalışıyoruz. Kolay mesaj yazmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Acil arama için gerek ambulans hizmeti ya da acil bir şey olduğunda en yakınlarına en hızlı şekilde ulaşmalarını sağlayacak bir takım özellikler kattık. Uygulama kısa yolları koyduk. Onların daha kolay ve akıllı telefonunu kendi ihtiyaçlarına da yönelik olarak daha kolay anlamalarını ve kullanmalarını sağlamayı amaçlıyoruz.
Uygulamalarda biraz daha vakit geçirmek istiyorum. Başta söylediğimiz bir vizyon vardı. Turkcell küresel bazı uygulamalarıyla da tanınacak, bilinecek. Gerçekten son dönemde birçok yeni uygulamaya imza attık. Bunlardan iki tanesi var ki sizlere biraz daha anlatmak istiyorum bunları. Bunlardan bir tanesi Turkcell TV Plus. Gerçek anlamda çoklu ekran deneyimini yaşatabildiğimiz, buluta sınırsız kayıt yapabilme özelliği olan, kullanıldığı zaman müşterilerimizin kotasını tüketmeyen, yayını, kaydedilen yayını geriye alabilme özelliği olan ve gerçek anlamda 4 ayrı ekranda taşınabilen, yani tabletinden mobil telefonuna, bilgisayara ya da set-top box'ıyla, over the top box'ıyla evdeki televizyonlara hizmet verebilen hakikaten alanındaki en öncü ürünlerden bir tanesi. Son 6 ayda 170 bin abone kazandık. Bunun 100 bin tanesi aslında evlerdeki kullanım, 70 bin tanesi de mobil platformda. Daha da önemlisi, eğer birinci çeyrek açıklamalarımıza bakarsanız fiber abone sayımızın 40 bin arttığını, aynı zamanda da TV Plus müşterilerimizin sayısının 40 bin arttığını göreceksiniz. Bu hakikaten yakalamak istediğimiz bir momentum ve buna devam etmek istiyoruz. TV Plus ürünümüzü önce Türkiye'de, daha sonra da bölgede opere ettiğimiz diğer pazarlarda pazara sevdirmek ve önemli bir noktaya taşımak ana amaçlarımızdan bir tanesi olacak. Bir diğer ürünümüz ise BIP. BIP mesajlaşmada yeni bir dönem. Ücretsiz bir defa veri kullanımı ve kotayı yine saymaması özelliğiyle tabii ki bir anlamda müşterilerimize sıcak bir merhaba diyor. Ama daha önemli bir özelliği var. O da eğlenceli mesajlaşmayı hayatımıza tanıştırdı. Birazdan güzel bir örnek vereceğim. Caps dediğimiz şey, biliyorsunuz bir fotoğrafın altına güzel bir esprili slogan yapıp arkadaşlarla paylaşmak bir Türk icadı. Caps'i mesajlaşmanın bir parçası haline getiren güzel bir uygulama. Son bir ay içerisinde 1 milyona yakın kişi bu uygulamamızı indirdi ve her gün takip ediyoruz. Aşağı yukarı yarım milyon insan her gün bir şekilde BIP'le beraber haşır neşir ve bu uygulamayı kullanıyor. Size güzel bir örnek paylaşmak istiyorum. Diyelim ki mobil web'tesiniz. Bir fotoğraf gördünüz, bir haber gördünüz. Etkilendiniz, arkadaşlarınızla paylaşmak istiyorsunuz. Bunu çok hızlı bir şekilde bir arkadaşınıza caps'e çevirerek ve altına istediğiniz yazıyı yazarak gönderebilirsiniz. Bu bizim sadece Türkiye'de değil, ümit ediyorum ileride dünyanın değişik yerlerinde de kullandırtabileceğimiz bir mesajlaşma uygulaması olacak. Ben de bu arada BIP'teyim. Bana ulaşmak istiyorsanız lütfen sizler de BIP'i indirin. Söz veriyorum, bana yazdığınız her yazıya cevap vereceğim, her soruya cevap vereceğim ve bu alanda da bir iletişim kurmaya devam edeceğiz.
Bahsettim, belirli aksesuarlarla beraber geleceğiz. Bu aksesuarlar sadece ve sadece bildiğimiz anlamda aksesuarlar değil, aynı zamanda kullanım özellikleri itibariyle bir sanal klavyenin sanki bu telefonun bir parçasıymış gibi kullanılması, bir üç boyutlu Oculus Rift tarzında ya da Google'ın Cardbox tarzında uygulamalarıyla farklı eğlence imkanları sağlayan ya da kılıflar ve değişik kullanımlarla yine kullanımı zenginleştirebilen ürünlerin yanı sıra belirli segmentlere yönelik, mesela çiftçiler için ya da kamu çalışanları için ya da öğrenciler için farklı hem uygulamalar hem de aksesuarlarla yeni değerler yaratmak istiyoruz. Bunları da sizlerle paylaşacağız. Evet, gelelim işin fiyatına. Nasıl dizaynı yaparken müşterilerimize sorduk. Onlara bu soruyu da sorduk. Ne olmalı fiyat? Örnekleri 1500-2000 liralar arasında değişen bir ürünün fiyatı dediler. Keşke 1000 liranın altında olsa da biz de bunu alıp kullanabilsek. Keşke 1000 liranın altında olsa da sadece büyük oğlumda değil, liseye başlayan kızımda da bir akıllı telefon olabilse. Keşke 1000 liranın altında olsa da belki aile büyüklerimizden bir tanesine de bu imkanı sağlayabilsek. Hakikaten keşke 1000 liraların altında olsa da Türkiye'nin cari açığı belki daha da azalsa, eşitleme şansımız toplumun değişik taraflarını daha da kolaylaşsa. 1000 liranın altında olmasını istedik ve sizlerle şunu da paylaşmak istiyorum. Önümüzdeki haftadan itibaren ön sipariş almaya başlayacağız ve ön siparişi aldığımız süre içerisinde de bu ürünü 799 liraya Türk halkıyla buluşturacağız. Çok teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum ki Türkiye'nin eşitlenmesinde zenginle fakirin arasındaki farkı azaltmakta, belki uzaklıkları yakınlaştırmakta, insanları birleştirmekte bu ürünlerin çok önemli özellikleri olacak, katkıları olacak. Biz de buna katkıda bulunmak istiyoruz. Türkiye'nin hakikaten en iyisine layık olduğunu düşünüyoruz ve bunu da en ekonomik şekilde hayata geçirmek için Turkcell olarak biz göreve talibiz. Burada da bunu yapmanın büyük memnuniyetini hissediyoruz. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sizlerle sorularınızı almadan önce biraz önce bahsettim. Ürünün sahibi Anıl'ı arama ve buraya lütfen davet ediyorum.
Fener açayım mı?
Telefonu yoksa nasıl alacağız?
Hayırlı olsun, ne diyelim.